Herkese merhabalar. Bu videoda size Mesudiye ve Köyleri Kültür, Eğitim ve Tanıtma, Sosyal Dayanışma ve Hizmet Vakfı, kısa ismiyle Mesudiyeliler Vakfı bursundan bahsedeceğim. Kısa adı MESVAK olan Mesudiyeliler Vakfı tarafından başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan öğrencilere karşılıksız burs verilmekte. Vakıf bin dokuz yüz doksan altı yılından bugüne kadar iki bin altı yüz yetmiş dört öğrencinin eğitimine katkıda bulunmuş. Burs başvuruları vakfın resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınıyor. Burs süresi ve miktarı ile ilgili olarak yönetim tarafından belirlenecek tarihlerde iki taksit olarak ödenecek. Geri ödemesiz burslar kimliğinde Ordu Mesudiye yazan, en az dört yıllık üniversitelerde okuyan, ki burada özel üniversiteler için yüzde yüz burslu olanlar başvuruda bulunabiliyor. Burs başvurularının bitiminden sonra mülakat tarihleri kısa mesaj ile bildirilecek. Mesudiyeliler Vakfı bursunun başvuru koşulları ise şöyle. Burs, Mesudiyeliler Vakfı tarafından vakfın sosyal sorumluluk anlayışı çerçevesinde öğrenimlerini sürdürmek için ailesinin desteği yetersiz olan öğrencilere karşılıksız olarak verilmekte. Mesudiyeliler Vakfı'nın verdiği karşılıksız burstan yararlanmak isteyen adayların şehit veya gazi çocukları ile ekonomik desteğe gereksinimi olan kız çocukları öncelikli olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve nüfus kütüğünün Mesudiye'de bulunuyor olması, yeni kimlik sahibi olanların aile nüfus kayıt örneğini müracaat esnasında ibraz etmesi, E-Devlet'ten tedarik edilebilir. Türkiye sınırları içerisinde devlet üniversitelerinde ve özel veya vakıf üniversitelerinde yüzde yüz burs hakkı ile okuyan, dört yıl ve üzeri eğitim veren üniversitelerde tam zamanlı okuyor olması gerekmekte. Aynı aileden birden fazla burs başvurusu yapacak olan öğrencilerin her biri ayrı ayrı form doldurmak durumunda. Öncelikli olarak not ortalaması iki buçuk üzeri olanların başvuruları değerlendirilecek. Hazırlık ve birinci sınıf öğrencileri Ö S Y M puanını başvuru formuna yazmalı. Başvuru formunda not ortalaması, transkript veya bu yıl lisans eğitimine başlayanlar için Ö S Y M puanını gösterir belgenin mutlaka yüklenmesi gerekiyor. Başvuru formunda yer alan bilgilerin ve istenilen belgelerin eksik veya yanlış olması halinde öğrencinin burs başvurusu reddediliyor. Yanlış beyan sonucu burs almış olanların bursu durduruluyor ve daha önce yapılan ödemeler kendilerinden talep ediliyor. Burslar yönetim tarafından belirlenecek olan tarihlerde iki taksit olarak hesaba yatırılacak. Burs başvurusunda bulunmak isteyen öğrenciler yirmi sekiz Eylül on beş Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında başvurularını yapabilirler.
Bu tarihten sonra başvuru sayfası kapatılacak ve ayrıca başvuru kabul edilmeyecek. Burs mülakat tarih ve yeri başvuru sonrasında mülakata katılmaya hak kazanan öğrencilere S M S ile bilgi verilecek. Dolayısıyla mülakat konusunda kuruma mesaj atmamanız ve telefonla aramamanız rica edilmiş. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminde burs başvuruları yirmi sekiz Eylül'de başlamıştı. on beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.